Arkadaşlar, cümleten hepiniz hoş geldiniz. Bayağı uzun bir zamandır video çekmiyorduk. Dur ayağını sakatlayacağım, dur. Dur. Dur kızım. Heh. Çek ayağını. Heh. Çok kızım. Hadi boz. Hadi boz. Evet, böyle bir köpek yetiştirdim arkadaşlar. Bakın şimdi saldır deyince saldıracak. Boz. Saldır kızım. Arkadaşlar Boz dokuz aylık oldu herhalde. Ya dokuz aylık ya on aylık oldu. Tam doğum tarihini hatırlamıyorum. Gerçi telefonumda kayıtlı ama Boz arkadaşlar, takipçilerimiz zaten biliyor. Eski takipçilerimiz. Yeni abone olanlar da var. Boz arkadaşlar otuz günlüktü ya da yirmi beş günlüktü herhalde, yanlış hatırlamıyorsam çiftliğe getirdiğimde. Boz'u arkadaşlar koyunlara, keçilere alıştırmak için burada çiftlikte başıboş besledim. Yani bağlamadım hiç. Sonra Boz arkadaşlar hayvanların yem yedi, yani yemleri hazırladığımız yem deposunda hayvanların yeminin üzerine pisliğini yaparken gördüm birkaç kere. O da arkadaşlar hayvanların delibaş hastalığına yakalanmasına sebep oluyor köpek pisliği. Tabii ben köpeklere iki ayda bir NexGard parazitapı yutturduğum için çok bir çok bir şey olmuyor. Ama her ne de olsa arkadaşlar köpektir. Yani leş yiyen hayvanlar. Boz! Saldır kızım! Boz! Kim orada? Bunu bilerek buraya bağlamamın sebebi de arkadaşlar, ben geçen sene burada kurt görmüştüm. Hatta şu dağın tepesinin tepesinde de kurdun videosunu çekmiştim. Dün yine burada jandarmalar vardı herhalde, büyük ihtimalle buradaki çobanların hayvanlarına kesin bir şey oldu.
İşte bu köpeğin arkadaşlar burada tasmasındaki zil sesine, havlamasına, sürekli yedi yirmi dört koşmasına bu kurt gelmiyor. Yani kokusuna bile gelmiyor. Zaten ben bilerek de köpeklere yerini bu tarafta yaptım. Çünkü çok sıkıntılı bir yer burası. Orada da hepsini şimdi size göstereceğim. Yeni köpeklerimizi. Yani yeni değil aslında da ben bunları çiftlikte yani kendi elimle doğurtturdum. Kobra'nın yavruları. Bu da arkadaşlar Boz. Boz'u arkadaşlar Kobra'yla eşleştirmek için getirmiştim. Aslında Boz'a zaten ihtiyacım vardı. Şu sebepten dolayı ihtiyacım vardı. Yani dişi bir hayvan beslemek zorundaydım. Çünkü koyuna, keçiye dişi arkadaşlar böyle daha çok sahipleniyor ve bir de kurda arkadaşlar dişi daha felaket saldırıyor. Yani bir kurtla bir köpek baş edemez ama dişi köpekle erkek köpek olursa arkadaşlar o şekilde baş edebiliyorlar. Boz arkadaşlar on aylık oldu herhalde ya da dokuz aylık. Boz'un hakkında yorumları, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi diğer köpeğimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu da Kobra'nın oğlu Zulüm. Ayakları yamulmasın diye çok fazla yem vermiyorum. Bakın ayaklarındaki eğrilik zaten videoda da belli oluyor. Bunlara sürekli David üç eklem destekleyici iğneyi vuruyorum. Ama yine de o ayaklarındaki yamukluk var. Şimdi kilo almaya meyilli hayvanlar. Şu sebepten dolayı meyilli. Yani soyu, soyu asla inkar etmez. Çünkü soyunu, annesini, babasını, dedesini, nenesini biz beslediğimiz için. O yüzden arkadaşlar ayaklarında eğrilik var. Biz bu eğrilik olmasın diye yani köpeklere şu, şu şekilde yem veriyorum ben. Bir gün duruyorum arkadaşlar, bir gün yem veriyorum. Yani bir gün duruyorum, bir gün yem veriyorum. Hayatımda beslemek istediğim en güzel köpek tipi buydu arkadaşlar. Yani kara kafalı, böyle bosun renginde, boz renginde olsaydı daha güzel olurdu ama kara kafalı, hafif sarılık var. Videoda çok sarılık gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle abartılacak kadar bir sarılık yok.
Bu da arkadaşlar zulüm. Şimdi şu şekilde yapıyorum. Köpekler koyuna saldırmasın, yani çiftlikteki hayvanlara alışsınlar diye. Çünkü bunlar arkadaşlar birbirleriyle boğuşuyorlar. Hayvanlar alışsınlar diye üç tane arkadaşlar yavrum var. Sarsılmaz. Dur. Bu sarsılmaz arkadaşlar. Diğeri de gece. Sarsılmaz'ın da hikayesini anlatacağım şimdi. İsminin neden sarsılmaz olduğunu. Hayır boz. Arkadaşlar hani bu zamana kadar çok köpek besledim. Doğru ama bu köpek gerçekten çok farklı bir köpek. Yani keşke erkek olsaymış. Ama maalesef dişi oldu. Yani yerinde durmuyor arkadaşlar köpek. Şimdi zulüm iki gündür dışarıda. Dün çiftlikte değildim. Yok, dün çiftlikteydim. İki gündür dışarıda unuttum zulümü. Şimdi onu içeri bırakacağım. Geceyi çıkaracağım arkadaşlar. İçeri. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk içeri. Her yeri mahvettiler. Bakın buralarda köpükler var. Bunları almadık arkadaşlar. Yük- yükseklere kaldırmadık. Köpekler de nerede ne kadar kağıt varsa hepsini paramparça etmiş. Arkadaşlar şimdi size sarsılmazı göstereceğim. Sarsılmaz'ın hikayesi çok farklı. Hayır oğlum. Geç. Dur oğlum. Dur. Yem kabını alayım. Maşallah bayağı kilo aldı. Çünkü zulümden arkadaşlar daha kötüydü. Kemikleri sayılıyordu. Kemiklerinin sayılmasının sebebi de bakın suyu kalmamış. İşte böyle her gün sabahleyin arkadaşlar ya ben geliyorum ya da bizim burada çiftlikte çalışan arkadaşlar geliyor. Yavruların yemini, suyunu onlar da veriyor. Çünkü bu köpekler arkadaşlar adamcıl oluyor. Yarın bir gün maşallah arkadaşlar çok büyük bir kafası var. Sarsılmaz çok farklı. Yani sarsılmazı ben kendi gece ve sarsılmaz arkadaşlar kendi elimle seçtim. Yani köpekler annesi ve babası zaten bizim. Ama annesini burada doğurtturmadık arkadaşlar. Çünkü yaz ayında, yani iyi ki de burada doğurtturmadık. Çünkü yavruların hepsi ölürdü. on dört tane yavru doğdu. on dördü de yaşadı arkadaşlar. Dişimiz öyle bir dişiydi.
Yani annesini burada doğurtturamadık. İyi ki de doğurtturamadık. Çünkü uzun zamandır beslediğimiz köpekler, yani beslemek istediğimiz köpekler bize nasip olmazdı. Arkadaşlar ben geceyle, bu da gece, ona da geleceğim. Çok göstermeyeyim, onu da kulübesine girdiğimde göstereyim. Bu da arkadaşlar sarsılmaz. Normalde ben bunların ikisini almıştım. Fazla köpek beslemek istemiyorum çünkü. Normalde ben bunların ikisini almıştım. on dört tane yavrunun içinde. Başka köpek almadım. Normalde yavruları yarı yarıya alacaktık. Ama fazla köpek beslemek istemiyordum. Sonra arkadaşlar bunlar ikisi de hep dışarıdalardı. Yani yirmi beş günlükken falan getirmiştim ya da yirmi günlükken getirmiştim. Çok küçüklerdi. Çünkü annesi yavrulara bakamıyordu. on dört tane yavru vardı. Yani hayvanlar kötüye gideceğini biliyordum. Ben de dedim burada buraya getireyim. İneğin sütüyle falan takviyelere, mamalara başlayayım dedim. Arkadaşlar bir gün akşamleyin bizim su tankeri altına girmiş arkadaş sarsılmaz. Su tankerinin altına girdi. Su tankeri arkadaşlar sarsılmazın üzerinden geçti. Ayağı, yani yaşaması bile bence bir mucizeyken ayak arkadaşlar gitti. Yani videosu bende var mı bilmiyorum ama bakın arkadaşlar bu taraf, bu taraf komple belden çıkmıştı yani. Ama ben bunu tabii eklem destekleyici haplarla, iğnelerle arkadaşlar düzelttim. Yine tabii ki var. Yani çok sıkıntı çekiyor. Böyle değildi gerçi de sonradan yani iyileşmeye başladı. Ama bu ayak bakın hatta eğri duruyor. Yani şuradan çıkmıştı arkadaşlar. Bu bacak, yani burası böyle olmuştu. Nasıl şişti? Ben de arkadaşlar yani ismini sarsılmaz vurmamın sebebi üzerinden köpeğin yani su tankeri geçti ya. Traktör geçse yine bir yaşaması vardı. Yani su tankeri geçti. Köpek yaşadı. Ben de yani sarsılmadığı için ismini arkadaşlar sarsılmaz vurdum. Sonra arkadaşlar zulümü de köpeklerin annesinin sahibi. O da arkadaşımız. Dedim köpeğimin, erkek köpeğimin ayağı çıktı. Yani komple gitti daha doğrusu. Ben yani bu şekilde olacağını bile hiç düşünmüyordum. Çünkü arkadaşlar gerçekten abartılacak bir şekilde hayvan mahvolmuştu yani. Ölmesi an meselesiydi ama bakın o ayakta hala şey var. Yine de Allah'a şükür yaşadı. Çünkü gerçekten çok kaliteli bakıyorum köpeklere. Sonra arkadaşlar zulümü aldım.
Erkek köpeğimin sarsılmazın ayağa gidince zulümü aldım arkadaşlar. Zulümle. Çünkü sarsılmazın yaşayacağından çok emin değildim. Sonra zulümü aldım. Zulüm de iyi. Şu anda sarsılmaz da Allah'a şükürler olsun. O da iyi oldu. Yani çok şükür arkadaşlar, bir sıkıntı yok. Değil mi oluşum? Hı? Değil mi oluşum? Çok güzel bir hayvandı. Gerçekten abartılacak bir şekilde arkadaşlar. Yani hayatımda besleyeceğim en güzel erkek köpek bu olacaktı. Yavru, yavruluk döneminde bu ikisi arkadaşlar on dört tane yavrunun içinde resmen bir aylık fark var gibi diğer yavrulardan büyüktü. Ama hayvanın üzerinden su tankeri geçince arkadaşlar maalesef böyle oldu ama en azından yaşaması bile bir mucizeydi. Bakın bu ayakta sıkıntı var. Ama tabii hala eklem destekleyici vitaminleri kesmedim. Çünkü bu sıkıntı bayağı bir süre olacak. Hala gelişme aşamasında. O yüzden arkadaşlar sarsılmazın anısı bende çok farklı. Yani sakat da olsaydı, her ne olursa olsun sarsılmaz bu çiftlikte burada ölecekti arkadaşlar. Çünkü bu benim hatamdı. Yani ben vicdan azabı çekmiştim bayağı bir. Köpek yani bir de akşam da fark edemedik. Çok küçüktü zaten. otuz günlük falan olması lazımdı arkadaşlar. Bir de karanlıktı. Hayvancağızın üzerinden geçtik. Ama onu iyileştirdik, şu anda iyi. Çok şükür. Değil mi oğlum? Evet arkadaşlar, size geceyi göstereyim. Evet arkadaşlar, bu da kızımız Gece. Yavruların arasında, on dört tane yavrunun arasında en psikopat, en manyak köpek. Öyle bir manyak ki arkadaşlar. Yani yerinde durmuyor. Kardeşlerine, kardeşlerine çok kötü saldırıyor. Bakın videoda da zaten görüyorsunuz yerinde durmadığını. Çok boğuşkan bir köpek. Yani kendinden başka hiçbir köpeğe tahammülü olmayan bir köpek arkadaşlar.
Geceyi yine koyunlara alıştırıyorum. Onu şimdi zaten dışarı bırakacağım. Bugün onun sırası. Çünkü benim beslediğim köpekler arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle koyunlara, keçilere saldırmayacak. Çünkü biz burada küçükbaş hayvancılık işi yapıyoruz. Beslediğimiz köpek de besleme amacımız arkadaşlar çiftlikte yabancı bir köpeğin gelmemesi için ve kurdun gelmemesi için köpek besliyorum ben. Yani keyfi bir amaçla köpek beslemiyorum. Amacım sadece arkadaşlar bu. Zaten keyfi bir amaçla her zaman besliyordum ama bir tane besliyordum. Köpek sayısını çoğaltmamın sebebi bizim bu arka taraf. İnşallah bir gün akşamleyin videosunu çekerim arkadaşlar. Yani bir insanın yürüyemeyeceği bir yer. Çünkü çok korkutucu bir yer. Bir de bu arada şuradaki kabloları hanımefendi parçalamış. O yüzden buranın ışıkları da çalışmıyor. Bunları yaptıracağım hepsini. Zaten bayağı bir eskidi. Bir de kablolar dışarıda arkadaşlar. Böyle yıllardan beri hep dışarıdaydı. Çürümüş, eskimiş. O yüzden bura bayağı bir korkutucu. Gece arkadaşlar dişimiz yine Zulüm Sarsılmaz'ın kız kardeşi. Kobra'nın kızı. Seni yerim ben, yerim, yerim, yerim. Yerim ben. Gece. Yani bu köpek arkadaşlar, yani bugün ayın kaçı? yirmi altısı ya da yirmi yedisi olması lazım herhalde. Tam bilmiyorum. Şu an videoyu kapatamam. Yani yirmi altısı ya da yirmi yedisi on birinci ayın iki bin yirmi beş. Bu köpek arkadaşlar iki bin yirmi altının böyle beşinci altıncı aylarında bu köpeği bir görün. Sadece size bunu söylüyorum. Çünkü o kadar suratında bir köpeğin yani nur yok arkadaşlar. Bir şerlik var yani. Bir köpeğin yüzüne bir pislik var. Köpek çok saldırgan bir köpek. Videonun gecenin yanına geldiğimde de demiştim. Kendinden başka hiçbir köpeğe tahammül yok diye. Yani böyle şu anda şey durduğuna bakmayın. Mesela ben bu üçünü arada bir boş bırakıyorum. Gece ikisinin de üzerine atlıyor yani tüylerini dikiyor. Kuyruk dimdik. Hayvanları parça, yani paramparça etmeye çalışıyor. Öyle oyun amaçlı bir şey değil.
Evet arkadaşlar. Durumlar böyle. İnşallah güzel bir video olmuştur. İşlerden dolayı video çekemiyordum. Ama fırsat buldukça arkadaşlar bundan sonra video atacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videomuzda.